Olur ya gün gelir ölürsem eğer, ayrılma ilk gece kal mezarımda. Yar senin yolunda ölmeyi değer, ağıtlar yak ağla gel mezarımda. Sabahtan tararken siyah saçını, getir mezarıma koy birkaçını. Çiçeğim yok diye çekme içini, İstemem ben sensiz gül mezarımda. Ben ölünce karaları bağlarsın, feryat eder can evini dağlarsın. Bayramda ziyaret eder ağlarsın, olur gözyaşların sel mezarımda. Yeter EMİNOĞLU bir yüzün gülsün, bendeki bu derdi eller ne bilsin. Senden son bir ricam, son arzum olsun, bir Fatiha oku sal mezarımda.